Merhaba çocuklar. Göktuğ bugün bu treni kullanacak. Makinist oldu, trenin makinisti. Evet, başladık gidiyoruz. Arkada mavi, kırmızı, bir de sarı. Üç tane de vagonu var. Çok güzelmiş. Geliyor Göktuğ. Cuf cuf. Göktuğ cuf cuf yap bakayım, cuf cuf. Ya çok güzelmiş ya. Ben de kullanabilir miyim bu treni? Gidiyoruz. Cuf cuf. Cuf cuf. Göktuğ. Göktuğ cuf cuf yap bakayım. Evde yapıyordun ya cuf cuf. Ay çok hızlandı. Yetişemiyorum ben bu cuf cufa. Aa, oradan gerçek cuf cuf geçti. Tramvay geçti. Evet oğlum. Göktuğ bana bak.
Beraber söyleyelim. Araba gelir düt düt düt, ben binerim düt düt düt. Hadi gidelim düt düt düt, düt düt düt. Mor araba düt düt düt, sarı araba düt düt düt, mavi araba düt düt düt, düt düt düt. Birinci araba düt düt düt, ikinci araba düt düt düt, üçüncü araba düt düt düt, düt düt düt. Araba gelir düt düt düt, ben binerim düt düt düt. Hadi gidelim düt düt düt, düt düt düt.
Hiç yolcusu yok mu bu trenin ya? Yolcumuz da yokmuş. Bir sonraki istasyonda belki yolcusu olur.
Gemi gelir fış fış fış, ben binerim fış fış fış. Hadi gidelim fış fış fış. Göktuğ! Göktuğ! Yeşil gemi fış fış fış, turuncu gemi fış fış fış, pembe gemi fış fış fış, fış fış fış. Birinci gemi fış fış fış, ikinci gemi fış fış.
Ya şu sarı vagon da çok güzelmiş. Hepsi birbirinden güzel bunların. Evet çocuklar, Göktuğ treni kullanmaya devam ediyor.
Gidelim fış fış fış.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.